Kahveci, şunları kaydetti: hiçbir hakkaniyet ilişkisi olmayan Türkiye'deki emeklilik sistemi ve emekliler mevcut sistemin devamı halinde kaybetmeye mahkumdurlar. Verilen ve verilecek her zam daha yüksek enflasyon ile mutlaka geri alınacaktır. Çünkü sistem felaket ötesi bir durumda. Ve asıl tehlike gelecek yıllar için söz konusudur. Emekli maaşları giderek daha fazla baskılanacaktır. EYT diye tutturacağımıza sistemi düzeltelim diye tuttursaydık bunlar başımıza gelmezdi. Bilmem anlatabildim mi? Geçmiş olsun. Malulen emeklilik şartları nelerdir? 4A, 4B ve 4K'liler hangi hastalıklardan dolayı erken emekli olunabilir? Malulen emeklilik, sağlık sorunları sebebiyle çalışma gücünü büyük ölçüde kaybetmiş bireylerin, devlet desteğiyle emekli olmalarını sağlayan bir sistemdir. Bu sistem, hastalıklara göre belirlenen hasta gruplarını içermektedir. İşte malulen emekli olunacak hasta grupları. Malul emekli aylığı, muhtaçlık durumu gibi faktörlere göre değişebilir. Bu durumda kişinin aylık geliri artabilir. Örneğin, 1800 gün primi olan bir işçi malul aylığı alırken, 7200 gün üzerinden prim ödemiş kabul edilir ve buna göre aylık bağlanır.